Hayırlı sabahlar cümleten arkadaşlar. Bugün Alanya Konaklı'da bulunan Toslak Uçanca Şelalesi'ne geldik. Navigasyon yanlış yönlendirdi. Bir yere sorduk, en sonunda bulabildik. Bir burada bir de aşağıda şelale var arkadaşlar. Çok güzel bir şelale gerçekten. Zorladı ama görülmeye değer olduğunu gördük. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar şelale iki kademeli. Hem buradaki hem aşağıdaki gerçekten yüksekliği çok güzel. Bir tanesi yukarıda kazana dökülüyor ve hemen üstünden tekrar kazana dökülüyor. Burası karstik bir yapı olduğu için oyulmuş arkadaşlar. Biraz yukarı çıktığımızda arkadaşlar yukarıki şelalenin de kazana dökülene kadar aşağıkiyle aynı boyda olduğunu görüyoruz. Aşağıdan yukarıki biraz küçük görülse de. Değerli arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenme düğmesine basmayı unutmayın. Abone olursanız çok memnun olurum. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler.